Bismillah. Ya Özgür, sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?
Ne oldu ki Sabri Bey?
Bak ya, bak ya. Bak güzel kardeşim. Bak aslan kardeşim, bak kibar kardeşim. İstanbul'un en ünlü kabadayısıyla adamı öldürüldü. Bu işten kazasız belasız sıyrılmak bir mucizedir. Anladın mı ha? Onun için fazla rahat davranma. Çünkü her an her şey olabilir. Bu sana bir abi tavsiyesi.
Hayır şimdi yani <laughs> kusura bakmayın ama yani içinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Olan bana oldu Sabri Bey. Ev gitti, annemin İran halıları gitti, yolda Tunç'u kaybettik. Yani benim psikolojik bozukluğum olabilir yani. Ama benim durumum bu. Ben biraz soğukkanlıyım, kusura bakma.
Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Ne biçim konuşuyorsun ya fındık mındık diye. Fındık sensin kendi.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır. Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha. Piçe bak ya, başımıza Ali Kıran Başkesen
Tamam mı?
Gel babacığım, gel babacığım, gel sakin ol.
kesildi. Yok galoşlarmış, yok halılarmış.
Gel, gel.
Ulan biz neredeyiz, bu müptezel pezevenk nerede?
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Hayır, ben onun adına senden özür diliyorum, tamam mı? Bitti.
Böyle bir şey yok kardeşim. Ben bu yaşıma geldim babamdan laf işitmedim ya. Hem bir veriyorum hem de fırça yiyorum. Var mı lan böyle bir şey ya?
Ya uzatma, boş ver. Ben anladım bu gece kimin ne olduğunu. Herif kompleks yapıyor oğlum, kompleks. Geldi evi gördü, karıları gördü, partiyi gördü, uyuz oldu tabii. Onu da biliyoruz. Abazalıktan düz duvara tırmanıyor.
Oğlum böyle bir adamla da niye benimle tanıştırıyorsun lan? Yavşak. Tokadı koyacağım bak sana. Niye benimle tanıştırıyorsun oğlum?
Bak yapma.
Oğlum böyle bir adamı sen benim evime niye getiriyorsun? Bir dakika dinle.
Yapma sen.
Oğlum beni dinle önce. Sen böyle bir adamı niye getiriyorsun evime? Ulan ben babamın korkusundan sana evimi verdim, ağzımı açmadım. Bak bir ton mevzu yaşadık, ağzımı açmadım. Yani bu hırsız kılıklı abim bana piç dedi, çok zoruma gitti. Bak ben buna bir şey yapmazsam kudururum bu gece.
Ya kanka hepsini biliyorum ve senden anlayış bekliyorum.
Sen sakin ol, yanındaki lavuğu tut sen bir dakika.
Ulan hep bu Tayfun yüzünden ha.
Ben sakinim sen.
Ne işe düştük be?
Tayfun iki kelime bak, beni böyle tutma, sevmiyorum.
Allah belasını versin.
Bir dakika.
Dolu pul. Ne boş veri ya?
Sabri Bey, Sabri Bey. Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle conco.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun lan sen?
Vur lan!
Sen ne diyorsun lan?
Vur! Kafasına vur lan! Kafasına vur! Vur lan kafasına!
Sen ne ayaksın lan? Ulan sen nasıl bir delikanlısın? 50 yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha! Ulan bir bırakın lan.
Kalk!
Ulan kabadayılık yok bak burada, kabadayılık yok!
Lan yokçu yeter gel.
Allah'ını seversen Eyüp'e gideceğim ben ya, bana bir taksi çağır ya. Ben bu yaşıma geldim babamdan sopa yemedim ya. Herif parçaladı bizi be.
Tamam tamam ben götüreceğim seni. Allah belamı vereydi de ikinizi bir araya getirmeseydi.